Aklas Geleneksel Çalgılar Müzesi Almatı'nın kalbinde yemyeşil bir parkın sakin bir bölümünde yer almaktadır. Müze 1908 yılında inşa edilmiş tarihli bir ahşap binada yer almaktadır. Mimar Andrei Zenkov 20. yüzyılın başlarında yalnızca güzel değil, aynı zamanda depreme dayanıklı yapılar tasarlamıştır. Bu özellik Almatı için özellikle önemlidir. Ancak binanın aslında sadece bir önsöz olduğu söylenebilir. Bina müze olarak tasarlanmamıştı. Ancak şehir tarihinin bir noktasında ilginç bir simbiyoz meydana geldi. Değerli bir mimari form, derin bir anlamla Kazak toplumunun müzik kültürünün görsel tarihiyle bezendi. Bir ziyaretçinin burada deneyimlediği ilk şey, geçmiş ve şimdiki zamanın tek bir ses dalgasında kesiştiği özel bir atmosferdir. Burada ses yalnızca sanatsal bir ifade olarak değil, aynı zamanda hafızanın dili olarak da algılanır. Çünkü müze sadece nadir enstrümanlardan oluşan bir koleksiyon olarak değil, aynı zamanda bir kültürel merkezi olarak da tasarlandı. Her salon, her sergi modern ziyaretçiyi asırlık bir mirasa bağlayan bir başka bağ gibidir. Bu sergiler Kazak müziğinin doğası, gelenekleri, konargöçer ortamı ve antik zanaatların gelişimiyle derin bağlantısı hakkındaki hikayeyi seslerinden duymanıza yardımcı oluyor.
Музейдің енді негізгі мақсаты, әрине, біз көп жағдайда бұл мәдениетті сақтап.
Müzenin temel amacı kültürel mirası korumaktadır. Bugün müze kültürel mirası yalnızca korumakla kalmayıp onu aktif olarak tanıtan tam teşekküllü bir kurum olmuştur.
Яғни мәдениетті сақтаушы және мәдениетті көрсетіп, кеңдікке таратушы болып саналады қазіргі сәтте. Яғни қарапайым сөзбен
Ziyaretçiler sergileri keşfeder, rehberlerden bilgi alır ve enstrüman seslerini duyarlar.
Қажетті ақпараттарын экскурсоводтан сұрады, білді. Соңғы нүкте сол аспаптардың үнделуі, яғни соны тыңдады.
Aynı derecede önemli olan bu müzik aletlerinin çağdaş kültürde etno rock ve diğer müzik türlerinde nasıl kullanıldığıdır. Böylece müzenin kültürel misyonu tam olarak yerine getirilmiş olur.
Басқа да бағыттарда қалай өңделеді, соның барлығына қызыға келе, белгілі бір толық миссия, мақсат орындалады.
Müzenin tarihi Kazakistan'ın milli kültürel mirasının korunmasına olan ilginin arttığı 1970'li yılların sonlarına dayanmaktadır. Gelecekteki serginin kilit öncülerinden biri tanınmış devlet adamı Özbekali Janibekov idi. O dönemde ülkenin Kültür Bakan Yardımcısı olan Janibekov, müze koleksiyonunun genişlemesini bizzat denetlemiş ve konargöçer boy ailelerinin, müzisyen ailelerin, eski ustaların ve meraklıların elindeki enstrümanları toplamıştır. Bu sadece bir müze projesi değil, aynı zamanda bir araştırma projesidir. Enstrümanların çoğunun kökeninin yeniden onarılmasının ve ayrıntılarının incelenmesi gerekiyordu.
Келесі жылы 45 жыл толады музейдің ашылуына. Және әрбір тұлға өзінің бір
Müze gelecek yıl 45. Yıl dönümünü kutlayacak. Bu süre zarfında müze tarihinde birçok önemli şahsiyet yer aldı. Ülkemizin kültürel hayatında Özbekali Canibekov'un özel bir yeri var. Onun girişimleri sayesinde Kazakistan'da birçok müze açıldı. Önemli katkılarda bulunanlar arasında birçok antik enstrümanın restorasyonuna yardımcı olan önemli bir isim olan Ömer Kaymoldin de var.
Өзбекәлі Жәнібеков секілді тұлғаның жанында жүрген үлкен азаматтар бар. Себебі қазақта айтады,
Bugün müzenin personeli bu büyük şahsiyetlerin mirasını sürdürüyor. Aynı izi bırakmasalar da atalarının mirasını korumaya ve geliştirmeye, insanlara ve dünyaya sunmaya çalışıyorlar.
музей саласын ары қарай көтермелеуге, қалың жұртшылыққа, әлем жұртшылығына таныстыруға сол бағытта жұмыс жасаймыз.
Müze 1981 yılında kapılarını ziyaretçilerine açtı ve sadece 3 yıl sonra koleksiyon o kadar büyüdü ki şu anki binaya taşındı. Koleksiyonu genişletme çalışmaları devam etti. Etnograflar ve müzikologlar Kazakistan'ın dört bir yanına dolaşarak nadir enstrümanlar aradılar. Bu enstrümanların koruyucularının hikayelerini kaydettiler ve çeşitli boyların müzik gelenekleri hakkında bilgi topladılar. Bu çalışmalar sayesinde koleksiyon Merkezi Asya'nın en büyük koleksiyonlarından biri haline geldi. İlginçtir ki müze sadece müzik aletlerine sahip değildi.
У нас очень много необычных, уникальных.
Müzemizde orijinal halleriyle sergilenen taşlar da dahil olmak üzere birçok sıra dışı ve benzersiz eser bulunmaktadır. Bunlardan ilki Paleolitik ve Neolitik dönemlere dayanmaktadır. Üzerinde 4 dans eden figürle birlikte bir dombranın en eski tasviri yer almaktadır. Almatı ilinde Maytöbe Dağı'nda bulunmuştur. İkinci taşımızın da kendine özgü bir hikayesi vardır. Arp şeklinde bir müzik aleti olan sıbızgı gibi enstrümanlar da dahil olmak üzere daha da fazla çizim içerir. Milattan önce 3. ve 4. bin yıllara tarihlenen bu eser birçok misafirimizi ve turisti hayrete düşürüp şaşırtmaktadır.
Удивляет наших многочисленных гостей и туристов.
Müze turu giriş salonuyla başlıyor. Ünlü müzik bilimci Bulat Sarabayev tarafından oluşturulan Kazak müzik aletleri sınıflandırılması burada sunuluyor. Bu bilimsel sisteme göre Kazak çalgıları telli, dilli, vurmalı, sesli ve üflemeli olmak üzere 5 gruba ayrılıyor. Bu sınıflandırma sergiyi düzenlemenin yanı sıra Kazak müzik kültürünün gelişiminin iç mantığını, kademeli karmaşıklığını ve konar göçer yaşam tarzıyla bağlantısını anlamamıza da yardımcı oluyor. Temel sınıflandırmanın ardından daha Derinlemesine bir keşif, ünlü küyçülerin ve icracıların kişisel çalgılarının sunulduğu anıtsal sergilerle başlıyor. Sergilenen dombralar ve kobuzlar, yıpranmalar, restore edilmiş parçalar ve çalma izleri zamanın izlerini taşıyor ki bunlar başlı başına kültürel kaydın bir parçasını oluşturuyor. Turun mantıksal sonu ise Dünya Halkları Salonu, 50'den fazla ülkeden çalgılar burada sergileniyor ve küresel müzik geleneklerinin kapsamlı bir panoraması oluşturuluyor. Kazak çalgılarını Japon, Endonezya, Kore, Bulgar veya Fransız modelleriyle karşılaştırarak ziyaretçi müzikal düşüncenin ortak köklerini görür.
Сейчас мы находимся в восьмом зале музея, где представлены музыкальные инструменты с Индонезии.
Şu anda müzenin Endonezya, Kore, Japonya, Hindistan ve Pakistan'dan müzik aletlerinin sergilendiği 8. salondayız. En sıra dışı sergilerimizden biri tamamen bambudan yapılmış bir çalgı olan Endonezya angklungu. Gördüğünüz gibi sergide 30 bambu çubuğu var. Boyutları nedeniyle birkaç kişi tarafından çalınıyorlar. Her çalgıcı sırayla çubukları uçlarından tutup sallıyor.
Трясет. Здесь у нас также представлен инструмент.
Burada ayrıca Endonezya'nın Sasando adlı bir çalgımız da sergileniyor. Çalgının arka kısmı palmiye yaprağından yapılmış. Efsaneye göre bir çocuk bir adada uyuyakalmış ve çok hoş bir ses duymuş. Uyandığında bu sesi tekrarlamaya karar vermiş. Bir palmiye yaprağı alıp telleri germiş ve aynı sesi yeniden çıkarmış ve böylece Sasando icat edilmiş. Bu çalgının görüntüsü şu şekildedir. 6. salonda bu çalgının sesinin videosunu gösteren bir ekran bulunuyor.
Видео звучание этого инструмента. Среди корейских народов
Kore halk çalgıları arasında Gayageum adı verilen bir çalgı vardır. Kazak geleneksel çalgısı jetigene benzer. Gayageum telli bir çalgıdır. Müzemizde bu çalgının iki çeşidi mevcuttur. Dizüstü ve mızrapla çalınır. Benzer bir çalgı Japon müzik aletleri arasında da bulunur. Buradan görebilirsiniz. Ancak bazı kaynaklara göre bu çalgılar İpek Yolu üzerinden Çin'den getirilmiştir.
Но согласно некоторым сведениям, данные инструменты были перевезены из Китая по Великому Шелковому пути.
Sergide özel bir yer koleksiyonun en eski müzik aletlerinden biri Baksı Jaras'ın kobuzuna ayrılmıştır. Yapılışı 17. yüzyıla ait bu alet nesilden nesile aktarılan bir aile yadigarıydı. Ancak rivayete göre sahibinin ölümünden sonra kobuz onunla birlikte gömülmüş ve hatta bazen insanlar yer altından geliyormuş gibi ince sesler duymuşlardır. Bu efsane Kazakların yaşayanların ve ölenlerin dünyalarını birbirine bağlayan bir enstrüman olarak kobuza duydukları derin saygıyı yansıtmaktadır.
Geleneksel Çalgılar Müzesi, Kazak müzik geleneğini korumak ve canlandırmak için kapsamlı çalışmaların yürütüldüğü bir araştırma alanı olmaya devam etmektedir. Koleksiyona eklenen her enstrüman kapsamlı bir incelemeden geçirilir. Tasarım özellikleri, yaşı, malzemeleri ve sahiplik geçmişi belirlenir. Eski ve özellikle kırılgan parçalar için ahşabın şeklini ve yapısını korumak amacıyla kontrollü nem, sıcaklık ve minimum ışık maruziyeti gibi özel saklama koşulları oluşturulur.
Жалпы музей музыкалық аспаптар жасаушы Шертер компаниясымен тығыз байланыста.
Restorasyon sırasında enstrüman her zaman orijinal görünümüne kavuşturulur. Örneğin bu enstrümanın yalnızca gövdesi bir müzeye teslim edildiğinde menşe bölgesini, kaç tüy ve teli olduğunu ve tellerin büyük olasılıkla ipek veya bağırsaktan yapılmış olduğunu belirlemek için bilimsel araştırmalar yapılır. Bu verilere dayanarak enstrüman orijinal görünümüne kavuşturulur. Sergi salonları müze uzmanları tarafından izlenen belirli bir sıcaklık ve nem seviyesinde tutulur. Müze seçim yapmak zorunda kaldığında enstrümanın sesinden ziyade fiziksel yapısını korumaya yeğler. Bu nedenle birincil olarak noktası fiziksel korumadır.
Белгілі тек аспаптарға ғана жасалған, бағана айтылған жәдігер жобасы бойынша. Ал үнделу жағын енді бізде көп жағдайда оны зерттеп тексеріп отырмайды.
Müze son yıllarda modern belgeleme yöntemlerini aktif olarak uygulamaktadır. Örneğin Jadiger yani Yadigar projesi kapsamında benzersiz video görüntüleri kaydedildi. Müze koleksiyonundan anma enstrümanları özel olarak hazırlanmış bir konser alanında çalındı. Bu kayıtlar yaşları nedeniyle artık canlı performans için uygun olmayan enstrümanların otantik sesini duymamızı sağlayan değerli bir kaynak haline geldi.
А также у нас в музее представлен медиатейбл.
Müzemizde ayrıca bütün geleneksel Kazak müzik aletlerini dinleyip hakkında bilgi edinebileceğiniz bir medya masası da bulunmaktadır. Yakın zamanda İngilizce, Kazakça, Rusça ve Türkçe de dahil 5 dilde sesli rehber ekledik. Ayrıca daha fazla kişinin tercih ettiği dilde bilgiye erişebilmesi için İspanyolca bir sesli rehber eklemeyi planlıyoruz.
Получить информацию на любом удобном для них языке.
Müzenin koleksiyonu şu anda 1300'ü aşkın eserden oluşuyor. Burada jelboğaz, tuyaktas ve jetigen gibi unutulmuş dönemlerden günümüze ulaşmış enstrümanları ilk şekilleriyle görebilirsiniz. Bunların her biri konar göçer boylara özgü belirli bir kültürel katmanı ve ifade biçimlerini yansıtır.
Желбуаз аспабын енді қалың қазақ жұртшылығы біле бермейді, бірақ та негізі осы әлемге танымал волынка аспабының түп тамыры
Jelboğaz çoğu Kazakistanlı tarafından pek bilinmese de dünyaca ünlü gaydanın atası olarak kabul edilir. Bu çalgı Rus ve Çin yazılı kaynaklarında geçmektedir. Orhun Nehri kıyısında bir Türk erkeği öldüğünde veda töreninde jelboğaz çalındığı ifade edilir. Sesi çok hüzünlü kabul edilirdi.
Үстіне отырып осы аспапта ойнаған, яғни аза тұту аспабы болып саналған. Өзінің дыбысталуы өте мұңды болып саналған. Яғни атта ойнап отқан кезде әйел адам
Erkekler genellikle bu çalgıyı çalarken kadınlar ağıt yakar ve kendilerini dile getirirlerdi. Çalgı Nurisa Trendiyev tarafından unutulmaktan kurtarılmış ve 1980 yılında Otrar Sazı Orkestra'nın enstrümanlarına ilk kez dahil edilmiştir. Çalgının üretim teknolojisi eski geleneklere göre keçi derisinden yapılarak korunmuştur.
Лақтың терісінен жасайды. Алдыңғы аяқтары, толық корпусы жас лақтың терісінен жасалды.
At toynaklarından yapılmış bir çalgı olan tuyaktaslar da bir o kadar eşsizdir. Tuyaktas deri ve dekoratif unsurlarla şekillendirilip süslenirlerdi. Bu çalgı gelin uğurlama töreni olan sınsu sırasında kullanılırdı. Bu konargöçer yaşamıyla ilişkili gündelik nesnelerin en önemli ritüellerin duygusal nüanslarını aktarabilen müzik aletlerine nasıl dönüştürüldüğünün çarpıcı bir örneğidir.
Токылдак такой необычный шумовой музыкальный инструмент.
Tokıldak orkestra topluluklarında da kullanılan, genellikle köy icrasından önce çalınan sıra dışı bir sesli çalgıdır. Nurisa Trendiyev'in kurduğu ve şefliğini yaptığı Otrar Sazı Orkestrası'nda bu çalgı Ata Tolgau köyüne başlarken kullanılırdı. Diğer sıra dışı çalgılar arasında ses ve vurmalı çalgılar da bulunur. Bunlar arasında metal halkalı davullar da bulunur. Bu çalgılar bir zamanlar tahıl temizlemek için kullanılırdı. Çalındığında şart şart sesi çıkaran çalgılara ise şartkıl davut denir. Bu çalgılar birbirlerine çok benzerler ve hayvan güderken kullanılırlardı. Başlangıçta birçok çalgı evde ve günlük yaşamda farklı amaçlarda kullanılmış ve zamanla halk müziğine de geçmiştir.
И спустя какое-то время перекочевали в народную музыку.
Burada geçmiş her enstrümanda, her ses parçasında yaşar ve bu yaşayan mirasın korunması halk müziğinin insanları birleştirmek, nesiller birleştirmek ve çağlar boyunca insanların ruhunu korumak gibi gerçek misyonunu yerine getirmesini sağlar.